Hoş geldiniz. Ben İbrahim Akyol. Bugün sizlere çok romantik bir video hazırlığı yaptım. İstanbul'a çok büyük hizmetlerde bulunmuş bir emekçiyi ziyaret edeceğiz. Bir işçiyi ziyaret edeceğiz bugün. İstanbul sokaklarını aydınlatan, evlerini aydınlatan o fabrikaya gideceğiz. O üretim alanına gideceğiz. İşçileri ziyaret edeceğiz. Emekçileri anacağız. Uzun yıllar unutulmuş olsa da, değersiz kalmış olsa da şu anda önemli çalışmalarla restorasyon çalışmalarının sürdüğü bir alan, bir yapı şu anda. Bu fabrikanın geçmişini, tarihini, önemli hikayelerini, duygu yüklü anılarını anlatacağız. Yedikule Gazhanesi. Tabii videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip bana da abone olursanız ülkemin çeşitli bölgelerinde, çeşitli şehirlerinde, yerlerinde nice önemli, değerli tarihi yapılarımız var. Değer verilmeyi bekleyen, ülkeme, devletime, bu toprakların geçmişine hizmet eden birçok değerli yapılar var. Onların izini sürüyoruz. Onları sizlere sunmaya gayret gösteriyoruz. Bu değerli yolda sizin katkılarınızla ilerlemeye çalışıyoruz. Siz de bir abone olmayı, videolarımızı izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen esirgemeyin. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Dilerseniz bu güzel videoyla sizleri baş başa bırakıyorum. Burası İstanbul'un en eski sanayi yapılarından biri. Yedikule Gazhanesi. Bugün sessiz, yarı terk edilmiş ve restorasyonun gölgesinde bekliyor olabilir. Ama bir zamanlar burası İstanbul'un gecelerini aydınlatan en önemli merkezlerden biriydi. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru İstanbul hızla büyürken sokakların, evlerin ve kamu binalarının aydınlatılması için yeni bir enerji kaynağına ihtiyaç duyuldu. Elektrik henüz yaygın değilken çözüm hava gazıydı. Ve Yedikule Gazhanesi bu ihtiyaca cevap veren en önemli tesislerden biri olarak kuruldu. Burada taş kömüründen gaz üretiliyor, bu gaz boru hatlarıyla şehrin lambalarına taşınıyordu. Yani İstanbul'un karanlık gecelerini aydınlatan ışığın bir kısmı tam olarak bu araziden çıkıyordu. Bugün etrafımda gördüğünüz bu büyük silindirik yapılar gazın depolandığı gazometrelerdi. İçlerinde dev metal hazneler yükselip alçalır, üretilen gazın basıncını dengelerdi. Bu yapılar sadece teknik değil, aynı zamanda dönemin mühendislik anlayışının da simgeleriydi. Gazhanenin içinde sadece gaz üretim alanları yoktu. Burada idari binalar, atölyeler, işçi lojmanları, bakım birimleri ve depolar da bulunuyordu. Yani burası sadece bir fabrika değil, kendi içinde küçük bir endüstriyel yerleşkeydi. Gazhanenin bulunduğu bu bölge geçmişte İstanbul'un önemli sanayi kuşaklarından biriydi. Çevresinde eski depolar, bakım yapıları, duvar kalıntıları ve zamanla farklı amaçlarla kullanılmış ek yapılar yer alıyordu.
Bu alan sadece enerji üretimiyle değil, lojistik, iş gücü, depolama ve üretim açısından da önemli bir merkezdi. Bugün bu yapılardan bazıları harap halde, bazıları tamamen kaybolmuş durumda. Ama her biri İstanbul'un sanayi tarihinden bir parça taşıyor. Bu yapılar bize şunu hatırlatıyor. İstanbul sadece saraylardan, camilerden ve surlardan ibaret değildi. Aynı zamanda çalışan, üreten, ter dökülen bir emek şehriydi. Zamanla teknoloji değişti. Elektriğin yaygınlaşmasıyla hava gazına olan ihtiyaç azaldı. Enerji üretim sistemleri modernleşti ve gazhaneler birer birer işlevini kaybetmeye başladı. Yedikule Gazhanesi de bu değişimden nasibini aldı. Üretim kapasitesi düştü, bakım maliyetleri arttı ve tesis giderek daha az kullanılır hale geldi. Bir dönem tamamen kapatıldı. Sonrasında ise alan uzun yıllar boyunca kaderine terk edildi. İçeride makineler paslandı, yapılar yıprandı, bazı bölümler yağmalandı. Burası bir zamanlar İstanbul'u aydınlatırken kendisi karanlığa gömüldü. Gazhane kapatıldıktan sonra alan farklı dönemlerde farklı amaçlarla kullanıldı ya da kullanılmadan kaldı. Bazı yapılar depo oldu, bazıları tamamen boş bırakıldı. Zamanla burası İstanbul'un unutulan sanayi miraslarından biri haline geldi. Çoğu insan bu alanın ne olduğunu bile bilmiyordu. Ama son yıllarda bu durum değişmeye başladı. Şu anda Yedikule Gazhanesi'nde restorasyon çalışmaları sürüyor. Amaç bu alanı sadece korumak değil, aynı zamanda onu kültürel ve kamusal bir yaşam alanına dönüştürmek. Planlanan dönüşümde kültür sanat alanları, sergi mekanları, etkinlik alanları ve kamusal kullanım alanları gibi yeni işlevler düşünülüyor. Bu da demek oluyor ki Yedikule Gazhanesi yıllar sonra yeniden hayata dönecek ama bu sefer sanayi için değil, hafıza ve kültür için. Şu anda gördüğünüz bu görüntüler sadece eski bir fabrika değil. Bunlar İstanbul'un endüstriyel geçmişinin sessiz tanıkları. Duvarlardaki pas, dökülen sıvalar, boş pencereler, hepsi bir zamanlar burada çalışan insanların, çıkan seslerin ve yanan lambaların izlerini taşıyor. Bir zamanlar İstanbul'u aydınlatan bu yer bugün bize geçmişi hatırlatıyor. Ve belki de en önemlisi şunu düşündürüyor. Bir şehrin tarihi sadece ihtişamlı yapılarla değil, aynı zamanda terk edilmiş ama unutulmaması gereken mekanlarla yazılır. Yedikule Gazhanesi artık gaz üretmiyor olabilir ama hala hikaye üretiyor ve biz bu hikayeyi kayda alıyoruz. Unutulmaması için. Almanya'da eski gazhanelere bakıldığında bu yapıların kaderinin bizdekinden oldukça farklı ilerlediği görülüyor. Birçok Alman kentinde gazhaneler işlevini yitirdikten sonra terk edilmek yerine kentin hafızasının bir parçası olarak yeniden düşünülmüş. Örneğin Berlin, Hamburg, Dresden ve Leipzig gibi şehirlerde eski gazometreler ve gazhane yapıları bugün hala ayakta ama artık gaz üretmiyorlar. Berlin'deki ünlü gazometer yani gazometre silindirik yapılar bugün konser salonu, sergi alanı, ofis ve hatta konut olarak kullanılıyor. Hamburg'da eski gazhaneler kültür merkezlerine, tiyatrolara ve kamusal alanlara dönüştürülmüş durumda.
Bazılarının içine kütüphaneler, bazılarına müzik sahneleri, bazılarına ise yaratıcı endüstriler yerleştirilmiş. Dikkat çekici olan şu: bu dönüşüm sırasında yapıların endüstriyel kimliği yok edilmemiş. Paslı çelik kolonlar, devasa silindirler, yüksek tavanlar ve ham beton dokular özellikle korunmuş. Yani Almanya'da gazhaneler yeniden yapılmamış, yeniden okunmuş. Yedikule Gazhanesi'ne baktığımızda ise bambaşka bir hikayeyi görüyoruz. Burada uzun yıllar boyunca üretim durduktan sonra alan kaderine terk edilmiş. Zamanla yapılar yıpranmış, hafıza silinmiş ve mekan ancak çok geç bir dönemde yeniden fark edilmiş. Almanya'da gazhaneler kapatıldıktan sonra hızla kentsel miras olarak tanımlanırken Yedikule Gazhanesi uzun süre sadece boş bir sanayi alanı olarak görülmüş. Bu fark aslında bakış açısında gizli. Almanya'da şu soru sorulmuş: bu yapılar artık ne üretebilir? Bizde ise uzun süre şu sorulmuş: bu alan ne işe yaramaz? Almanya'daki örneklerde gazhaneler geçmişin bir yükü olarak değil, kentin anlatacak bir hikayesi olarak ele alınmış. Bu yüzden bu yapılar sadece restore edilmemiş, içlerine hayat yerleştirilmiş. İnsanlar bugün eski bir gazometrenin içinde konser dinliyor, sergi geziyor, çalışıyor ya da yaşıyor. Ama bunu yaparken binanın geçmişiyle sürekli temas halinde kalıyor. Duvarlar hala endüstriyel, tavanlar hala yüksek ve mekan hala ne olduğunu saklamıyor. Yedikule Gazhanesi'nde bugün yürütülen restorasyon çalışmaları bu açıdan büyük bir eşikte duruyor. Almanya örnekleri bize şunu gösteriyor. Bir gazhane ya tamamen silinir ya da dönüştürülerek yaşatılır. Yedikule geçmişte İstanbul'u aydınlatan bir yapıydı. Bugün ise doğru yaklaşımla kentin kültürel ve tarihsel hafızasını aydınlatabilir. Mesele sadece binayı kurtarmak değil. Mesele oradaki emeği, sesi ve hikayeyi görünür kılmak. Almanya'da gazhaneler hala ayakta çünkü unutulmadılar. Yedikule Gazhanesi ise bugün bize şu soruyu soruyor. Geçmişiyle yüzleşmeyen bir şehir geleceğini nasıl kurar? Adım Hasan. Yedikule Gazhanesi'nde çalışıyorum. Her sabah güneş doğmadan buraya gelirim. Haliç'ten gelen rüzgar kömür kokusunu bütün avluya yayar. Ellerim hep iş içindedir. Tırnak aralarında siyah toz birikir. Ne kadar yıkasam da çıkmaz. Burası dışarıdan bakıldığında sadece bir fabrika gibi görünebilir. Ama içinde çalışanlar için burası hem ekmek kapısı hem de her gün ölümle yüz yüze gelinen bir yerdir. Biz burada kömürden gaz çıkarırız. O gaz İstanbul'un sokak lambalarını yakar. İnsanlar geceleri ışık altında yürürken kimse o ışığın nereden geldiğini düşünmez. Ama biz biliriz. O ışık bizim terimizden çıkar.
İçerideki makineler hiç susmaz. Demir çarklar döner, boruların içinden uğultular gelir. Gazometrelerin gölgesi avlunun üzerine düşer. Dev bir saat gibi zamanı ölçer. En çok korktuğumuz şey gaz kaçağıdır. Çünkü gaz kokmaz, fark edilmez ve insanı sessizce öldürür. Bazı günler arkadaşlarımızı kaybederiz. Birisi bayılır, birisi hastalanır, birisi bir daha evine dönemez. Ama ertesi gün yine geliriz. Çünkü başka seçeneğimiz yoktur. Bir gece vardiyasında basınç göstergelerinden bir gariplik fark ettim. İğne olması gereken yerde durmuyordu. Bu iyiye işaret değildi. Vanaya doğru ilerledim. Hava ağırdı. Nefes aldıkça ciğerlerim yanıyordu. Birkaç adım daha attım. Sonra dizlerimin titrediğini hatırlıyorum. Vanayı kapattım. Ama başım dönmeye başladı. O an şunu düşündüm. Belki de sabahı göremeyeceğim. Ama aklımdan geçen ilk şey ölüm değil. Evde beni bekleyen ailemdi. İnsan bu duvarların dışında başka bir İstanbul yaşar. Kahvelerde oturur, sahilde yürür, sokak lambalarının altında sohbet ederler. O lambaların ışığında kimse bizim adımızı bilmez. Kimse bu ışık için kaç kişinin hayatını riske attığını düşünmez. Ama her gece bir sokak lambası yandığında orada bizim emeğimiz vardır. Yıllar geçiyor. Elektrik yaygınlaşıyor. Bizim yaptığımız iş eskisi kadar gerekli görülmüyor. Makineler birer birer duruyor, avlu sessizleşiyor, bacalar artık duman tüttürmüyor. Bir zamanlar İstanbul'u aydınlatan bu yer yavaş yavaş unutuluyor. Duvarlar dökülüyor, demirler paslanıyor, bizim hatıralarımız da bu pasın altında kalıyor. Belki bir gün burası yeniden canlanır. Belki insanlar buraya bir kültür alanı, bir müze, bir hatıra mekanı olarak gelir. Ama şunu bilmelerini isterim. Yedikule Gazhanesi sadece bir bina değildi. Burası İstanbul'un ışıkları sönmesin diye çalışan insanların hikayesiydi. Ve her yanan lambada bir işçinin emeği vardı.